Efendim herkese merhaba. Voleybol Panorama bugün ve bu akşam e, maalesef bir tek benimle beraber e, sürecek. E, çünkü o kadar enteresan bir şey ki birkaç haftadır e, işte hastalıklar oldu. Zadik Bey'in bir cenazesi vardı. Böyle arka arkaya böyle enteresan bir şeyler oldu. E, sevgili e, Violet de ev taşıdı ve belinden birazcık rahatsızlığı var. Şimdi onları önce baştan söyleyeyim. Ama ben de artık finale gitmiş bir konu için e, Sultanlar Ligi'nin finalinden bir önce bir program kısaca size özet yapmak istedim. E, dolayısıyla e, voleybol panoramayı böyle tek başıma e, sunmak zorunda kaldım. E, aslında e, az önce Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanan üçüncü maç sonunda e, Fenerbahçe'nin e, finalistliği e, resmen ilan edildi. Biraz ondan fazla bahsedeceğim tabii. Vakıfbank Eczacıbaşı e, maçı da gerçekten ilginç bir maçtı ve Vakıfbank lig boyunca zaman zaman kötü oynasa da zaman zaman eksikleri çok ortaya çıksa da Guidetti takımını topladı ve evet finale taşımayı başardı. Şimdi maçı aslında maçı değil de hani ligin üstünde playoff'u değerlendirmek gerekiyor. Çünkü neden playoff'u değerlendirmek gerekiyor? Çünkü takımların kuruluş şekilleri, içindeki transfer organizasyonları, evet Galatasaray'ı bir kenara koyalım. Çünkü o Avrupa'da çok önemli başarılar adına e, kurulmadı bir takım. E, vasat bir takım kuruldu. Onun da nedenlerini aşağı yukarı biliyoruz tabii ki. Maddi nedenler de var işin içerisinde. Bir de takım mühendisliği denen bir konu var. O konuda Galatasaray oldukça zayıf kaldı. Ama çok ilginç bir takım kurdu. Bazen böyle olur. Hiç tahmin etmediğiniz şekilde birkaç kişi bir araya gelir ve ilginç bir takım olur ve herkesin başına bela olur. Galatasaray'da böyle bir e, takım oldu. Playoff'ları değerlendirmekle beraber aynı şekilde e, Avrupa Kupası'nı da içine alan bir bakış açısını sergilemek lazım aslında. Neden? Çünkü bu takımlar normalde ligde çok rahat maçlar oynadılar. Kolay galibiyetler aldıkları e, zayıf rakiplerle karşı karşıya kaldılar. Kaldı ki bundan önceki yıllarda e, lig bu kadar heyecanlı da değildi. Bu anlamda bu lige heyecan katanlardan katanların başında Galatasaray, açıkça söylemek gerekirse. E, ve bu heyecan da evet hem e, sahaya yansıdı, hem seyirciye yansıdı, hem e, televizyona yansıdı. Dolayısıyla güzel bir e, finale doğru gidiyoruz. Finalde de Vakıfbank ve Fenerbahçe arasında oynanacak. Ona da değineceğim cümlelerin sonunda ya da programın sonunda. Ama önce hem Avrupa çapında bunu değerlendirirsek hem playoff çapında değerlendirirsek takımlara ilk önce bakılması gereken yer bence Pasörler. Yani antrenörlere de bakacağız tabii ki. Antrenörlere bakmadan önce pasörlere bakmak istedim. Şimdi böyle baktığımızda Dırça'ya bakıyorum. Ee, hemen arkasından Elif'e bakıyoruz. Neler yaptı? Ee, Cansu'ya bakıyoruz. Neler oldu? Bongres, ona bakıyoruz. Galatasaray'ın pasörüne bakıyoruz falan. Böyle baktığımızda çok ilginç bir takım veriler ortaya çıkıyor. Çünkü voleybol e, takımını yönetmek, voleybol takımını organize etmek tamamen pasöre aitmiş. Bu pasörlere baktığımızda Dırça'yı e, bugün Galatasaray karşısında izlerken aslında üç maçta da izlediğimizde Bongars'ı alalım, Dırça'yla yer değiştirelim. Dırçalı Galatasaray e, Fenerbahçe karşısında set dahi alamaz. Öyle söyleyeyim. Neden? Çünkü topu gizlemeyen, atacağı yeri gizlemeyen çok düz bir pasör. Hep bunu ben lig boyunca da söyledim. Öyle düz bir pasör olunca e bir de çok dominant smaçörleri var. Onlara da yüksek atıyor. Vargas'a da yüksek atıyor. Fedorovtseva'ya da yüksek atıyor. Ana Cristian'a da yüksek atıyor. Dolayısıyla yüksek toplarla oynayan, ortaya fazla hücum yapmayan, bir Eda'nın arkaya dolanarak işte tek ayakta vurmuş olduğu bir ortadan smaçları var zaman zaman. Dolayısıyla Dırça düz bir oyun oynadı ve Galatasaray file üstünde çok yüksek olmasa bile blokları işe yaradı. Bunun birkaç tane nedeni var. Birinci nedeni, mesela Vargas'ı ele alırsak çok düz vuruşlar yapıyor Vargas. Vargas'ın vuruş çeşitliliği, bileğini kullanması, plasesi, çok güçlü bir voleybolcu. Çok güçlü bir voleybolcu da kendine çok güveniyor ve dört metreye, beş metreye vurma düşüncesiyle bloktan da kaçamıyor. Zaten öyle anlar var ki yani karşısına kolunu koy, çok rahatlıkla blok yapabiliyorsun. Bunu milli takımda da gördük. Yani gerçekten e, enteresandı. O yüzden Dırça'nın Vargas'ı oynatmak için farklı paslar e, servis etmesi gerekiyor. Yaptı mı bunları? Yapmadı. Ha, şimdi Elif'te de benzer bir şey var. O da Boskovic de bunu yapıyor. Boskovic biraz inatçı, belki e, farklı bir pasları beğenmiyor, istemiyor. Hatta bu yüzden Naz'ı da, e, Naz'dan da çok memnun değil diye biliyoruz. Neden? Çünkü Naz hızlı oynatmak istiyor. Boskovic de yüksek pas istiyor. Böyle olunca ligimizdeki standart ve hatta standardın üstüne çıkmayan e, smaçörler yükselen blok yaptıkları zaman çok rahatlıkla blokları yapar hale geldiler. Şimdi böyle baktığımızda Fenerbahçe'nin e, smaçörleri setlerde gayet güzel iş görürken daha sonraki setlerde bloklar yerleştiği için sıkıntılar yaşadı Galatasaray karşısında. Bakın böyle baktığımızda bu hani Cansu, Sıla, Elif, Naz, Dırça içerisinden Bongers çok farklı bir oyun şekliyle takımı hızlandıran, neredeyse takıma koşarak smaç vurduran, özellikle kısaya atıyor, arkaya tek ayakta attığı paslar, bir numaraya attığı pasör çaprazına atmış olduğu paslar, zaman zaman smaçörler o kadar zorlanıyor ki bu sürate, sadece plase atmak zorunda kalıyorlar, yetişemiyorlar bazen. Ama bu pası atmazsa Galatasaray bloğu geçemez. Kaldı ki öyle oluyor. İki tane baş smaçörü, İlkin'le e, Dangovic, ikisi de yüksek toplara blokta yakalanma şansı çok yüksek iki tane smaçör. Yani çok sıçrayan, yukarıdan smaç vuran, blok üstünü deneyen bir e, smaçör şekli değil. Ama buna rağmen İlkin'in aklını kullanması, zekasını kullanması, plaselere çok akıllıca atması, süratli topa ayak uydurup bileğinle özellikle bir numaranın arkasına smaç plaseler yapması, bunlar hakikaten e, İlkin'in bu yüksek blokların arasından sayı çıkartma yeteneğini ortaya koydu. İlkin akıllı bir kız, zeki bir voleybolcu. Onu hani son iki maçta doya doya izledik. Gerçekten Galatasaray'ı aldı ve götürdü. Takımına kaptanlığını tam yaptı. Bu da tabii ki işte bahsetmiş olduğum gibi pasörden girdik ya konuya. Bu da tabii Bongers'ın özelliği. Bongers onu oynattı. Birçok pasta görmüşsünüzdür. İyi manşet gelmediği zaman atılan yüksek toplara çaresiz kaldığı zamanlar oldu. Çünkü neden? Çok sıçrayan ve bloğun üstüne çıkabilecek gücü olan e, smaçörler değildi Galatasaray'ın iki tane köşe smaçörü. Öyle olmasına rağmen son derece başarılıydılar. Mesela bir Derya gibi, e, Cebecioğlu gibi, Lazareva gibi, Kuzeyboru'nun smaçörü Lazareva. Yine orada Ayşe gibi, hatta Yaprak gibi Eczacıbaşı'nda. Yaprak gibi sıçrayan ve e, smaç yüksekliği az çok yüksekliği olan smaçörler değildi. Öyle olmasına rağmen gerçekten çok güzel bir e, performans sergiledi. dört numara sıkıntısı olmasına rağmen Galatasaray. Böyle baktığımızda Galatasaray'ın başarılı olduğunu ve bir şekilde ligi domine ettiğini ve başarıyla e, bu ligi bitirdiğini söyleyebiliriz. Elif'e gelelim. Şimdi Dırça'yı konuştuk. Dırça'yı konuştuk. Elif'e gelelim. Eczacıbaşı'nda hakikaten Eczacıbaşı bu takımların arasında aslında en alternatif fazla, en alternatif yüksek takımın başında geliyor. Bir kere Elif'in yanında kim var? Naz var. Dırça'nın yanı Arele var. Yani çok farklı, gerçekten Naz gibi bir pasörün varken onu kullanmamak. Şimdi Ferhat'ın gidişiyle takımın ne kadar sıkıntı yaşadığını aslında daha da net görmüş olduk.
bir yerde. Çünkü Eczacıbaşı Vakıfbank karşısında öyle sıkıntılar yaşadı ki Naz'ı da denedi Hüseyin Hoca. Fakat bir türlü e, finale kalma şansını yakalayamadı. Elif'in özellikle yirminci sayılardan sonra Elif'in çok yeteneği var. Bir kere çok yüksek bir voleybolcu pasör. E, top da yukarıda çok rahatlıkla buluşuyor ve buluştuğu zaman şunu çok net söyleyeyim. Smaçörün eliyle pasörün eli arası ne kadar kısaysa özellikle ortalarda ve pasör çaprazlarında iş o kadar kolaylaşır. Çünkü smaçör çok daha rahatlar. Ne yapacağını çok daha iyi anlar. Aslında fake atmak da, yani rakibe fake atmak da kolaylaşır. Dolayısıyla Elif'in böyle bir özelliği var. Ama ne zaman yirminci sayılara geliyor? yirminci sayıdan itibaren e, bir anda şalter iniyor. E, bu da Elif'in stresli, anksiyetesi diyelim. Hani tam anksiyete de demeyelim ama bir sıkıntısı ortaya çıkıyor ve psikolojik olarak o yirmili sayılardan sonra yirmi ile yirmi beş arasındaki sayılarda aynı performansı sergileyemiyor. Özellikle o son toplarda sürekli Bosko, Boskovic araması, sürekli ona pas atıyor olması e, bence en büyük problemdi. Eczacıbaşı'nın pasör konusunda bu şekilde değerlendirmiş olalım. Naz'ı tabii seyretmek ayrı bir keyifti. Naz zaman zaman girdi ve tabii bir yıl boyunca, bir sezon boyunca Ferhat tarafından kenara itildi ve tabii çok zor bir şeydir bu bir sporcu için. E, bu kadar kenarda kalmak ve arkasından sonra yüksek performans gerektiren işte playoff gibi maçları oynamak oldukça e, zordur. Cansu ve Sıla'ya gelirsek bu playoff ve Avrupa şeylerinde e, Cansu evet e, gerçekten her takımda, hani hocasının da söylediği gibi her takımda olması gereken enerjiye sahip. Bir kere takımı hiç bırakmıyor. Maçı hiç bırakmıyor. Bunlar çok önemli özellikler. Ben Cansu'yu eleştirdiğim noktalar var. O da şu, o da e, pas atacağı pası kesinlikle gösteren, hissettiren bir pasör. Yani bir Naz'ın e, pas kalitesinde değil, e, Naz'ın, yani bütün bu pasörler her yere pas atıyor arkadaşlar. Burada yanlış anlaşma olmasın. Ama bazısı fake atarak atabiliyor, bazıları da bu paslarda çok başarılı olamıyor diyebiliriz. Onun için ama Cansu'nun elinde e, Markova diye bir smaçörü var. Şimdi bir İlkin gibi bir smaçör değil ki veya işte Langovic gibi bir smaçör değil ki. Markova gerçekten e, potansiyeli çok yüksek bir e, iki metre yakın e, bir voleybolcu ve yüksek toplara çok rahatlıkla, kolaylıkla vurabilen, blok üstü vurabilen bir voleybolcudan bahsediyoruz. Cansu bu anlamda E, Vakıfbank'ın özellikle playoff serisinde takımına çok iyi sahip oldu ve iyi bir voleybol oynattı. E, ortayı da kullandı zaman zaman. Hani tam etkili olmasa da yine de kullandı. Yine Guidetti'ye bakmadan paslar atamadı. Yine Guidetti illa onun onayını almadan bir şeyler yapamaz. Çok, ona çok bağlı. Yani Cansu'yu aslında serbest bıraksalardı, hani son iki yılda istediği gibi bir voleybol oynasaydı, istediği gibi yönetseydi çok daha iyi bir sonuç alınabilir miydi? Veya Cansu kendini aşabilir miydi? Dünyanın en iyi pasörleri arasına, hani bir iki üçün arasına girebilir miydi? Bence girerdi. Çünkü neden? Çünkü çok çalışkan bir voleybolcu. Onun çalışkanlığı yani hiçbirinde yok diyebiliriz. O kadar çalışkan bir e, pasör. Sıla yumuşak ve hani buradaki bu hırçın mücadele gerektiren, savaşmayı gerektiren e, anlarda e, o enerjiyi tam olarak takımın üstüne aslında veremedi. Pasörleri bu şekilde eleştirebilirim veya yorumlayabilirim. Arkasından antrenörlere geleceğim. Eczacıbaşı da, özellikle Eczacıbaşı'nda Ferhat'ın bir yıldır e, takım üzerinde yapmış olduğu olumsuz etkiler, e, maç arasındaki anlam verilemeyen kararlar takımı gerçekten ayarını bozmuş. Şimdi Hüseyin Hoca geldi, Stanovic ortaya çıkarttı ve Stanovic ya bir baktık ki çok güzel blok yerleşmeleri, blokları da aynı şekilde, hücumda da enerjisi çok yüksek, her topa koşuyor ama uzun süre oynamayıp birinci maç, ikinci maç derken bir yere kadar ancak o tempoyu sürdürebilir hale geliyorsunuz. Kolay bir şey değil. Yani Hüseyin Hoca çok enteresan başka bir şey daha var. Yani takımlara baktığımızda e, neredeyse Vakıfbank hariç diğer üç takım da sürekli antrenör değişikliğiyle buraya geldi. E, bu kolay bir şey değil. Hüseyin Hoca da takımı aldığında e, tabii daha önce nasıl oynatıyorsa Ferhat Hoca ona benzer bir başlangıçlar yapmaya çalıştı. Ama Stanovic'i e, burada ortaya koyması, orta oyuncu olarak denemesi, Redke'yi hiç denememesi belki eleştirilebilir. Çok farklı bir bakış açısıyla bakabiliriz orada. E, ama sonuçta bir şeyler yapmaya çalıştı kendince. Yalnız tabii ki büyük takım hocası hissi bana verdi mi? Yani orada soru işareti var. Çok büyük bir takım var elinde. Mesela Hande niye bu kadar hem kullanma açısından, pozisyonlarda kullanma açısından hem de maçlardaki enerjisi açısından bu kadar düşüktü? Bu Hüseyin Hoca'ya sorulması gereken bence ilk sorulardan bir tanesi. Bu anlamda E, Guidetti şanslıydı. Çünkü takımının başında duran, takımı en azından kendi istediği gibi yöneten bir antrenör olarak e, finale çıkan bu yani bu dört takım içerisindeki en şanslı e, antrenörlerin başında geldi. Bunun dışında Eczacıbaşı'nda özellikle alan savunmasında e, sıkıntılar yaşandı. Hande mesela hiç olmadığı kadar alan savunmasında hatalar da yapabildi. Ener, kısacası enerjisi düşük. Öyle söyleyelim bunun üzerine. Boskovic bildiğimiz Boskovic'ti. Tahmin ettiğimiz gibi yani koca bir lig boyunca alternatif e, oyun şekilleri ortaya koymazsanız, düz bir oyun oynarsanız e, sonuçta evet ihtiyacınız olan playoff gibi, Avrupa çeyrek finaller, yarı finaller gibi oralarda o oyun şekline mutlaka, mutlaka ihtiyacınız var. Mutlaka farklı bir şeyler yapmanız lazım. Rakibinizi şaşırtmanız lazım ki bunu yapanların başında Guidetti geliyor. Rakiplerini şaşırttı ve riskliydi onun için ama finale kalmayı e, başardı. Bunun dışında burada notlarım var. Onlara baktığımda Abbondanza, Fenoglu gitti, Abbondanza geldi. Fenerbahçe'de de aynı şekilde. Bir karmaşa var, bir problem var. Bu problem bence antrenörlerden ziyade ki e, Lavarini de giderken dedi ki yani bu takımın içerisinde tahmin edemeyeceğiniz kadar en, enteresan dinamikler var. Bu dinamikler nedir? Şimdi bu, bu dinamikleri düşündüğümüzde ilk sorulması gereken kişi Pelin. Yani Pelin Hanım bu takımın menajeri. Bu takımı nasıl koordine ediyor? Bu takımın bir psikolojik problemi var. Kendi yani özgüvenle ilgili bir sıkıntısı var. Takım içerisinde bir bir aksayan ve yürüyemeyen bazı konular var. Bunlar görülüyor ama Pelin ortada yok. Yani bir takıma sahip çıkması gereken kişi başta bir kere Pelin. Ve arkasından tabii ki kaptan. Şimdi Eda da aynı şekilde. Eda biliyorsunuz playoff'lara gelindiğinde takımda yoktu. Fenoglu onu oynatmadı. Kenarda oturttu. Fakat sonradan Abbondanza gelince ve ilk altıda onu ortaya koydu. Aslında bugün Galatasaray'ın, bugünkü maça gelecek olursak, bugün Galatasaray'ın en büyük avantajlarından bir tanesi, mesela İlkin'in büyük avantajlarından bir tanesi karşısında Eda ile Dırça'nın blok yapıyor olması. Oraları geçmek çok kolay oldu. Final setinde karşısındaki ikili değişince biraz orada sıkıntı yaşadı. Ama maç boyunca, hatta bir önceki maçlarda da aynı şekilde çok rahatlıkla blok out'ları kullanan, çok bileğini çok değişik kullanan bir smaçör olduğu için İlkin özellikle Dırça ile Eda'nın üzerinden çok rahatlıkla birçok sayı üretti. O yüzden Fenerbahçe'nin takım kurgusundan ziyade mükemmel bir takım var ortada. Bu takımın tabii ki iyi çalıştırılması lazım. Tabii ki pasörünün de çok farklı çeşitli oyunlar oynatıyor olması lazım. Çünkü elinde inanılmaz üçlü bir Ana Cristina'yı sayacak olduktan sonra inanılmaz bir takım var. Bu takımı maalesef ortaya koyamadı.
E, ama sadece vasat bir oyun diyelim. O bile Fenerbahçe'nin Sultanlar Ligi'nde finale kalmasına yetti. Hatta arttı bile. Son seti de hepimiz gördük ne kadar rahat kazandı. Zaman zaman öyle anlar yaşandı ki mesela Bigarelli de Galatasaray'da sonradan geldi tabii. Onda da aynı şekilde bir antrenör değişikliği. Şimdi voleybolda böyle antrenör değişiklikleri e, sık sık olduğu zaman gerçekten çok ciddi problem yaşarsınız. Çünkü voleybol e, bir futbol gibi yerde oynanan veya en azından ayakla oynanan bir spor değil. Sürekli topun havada ve dengeli, uyumlu bir şekilde oynanması gerekiyor voleybol. E bunu da yapmak için çok büyük bir beceri, hassas beceri istiyor. E hassas beceri demek, hassas voleybolcu demek. Onun için bunu özellikle söylüyorum. Galatasaray konusunda da şöyle bir problem var. Kalandatse nerede? Ha, Fenerbahçe'de Ştiyak nerede? Sonunda girdi. Ştiyak'ı niye zamanında daha sonra tekrar yapacağımız programlarda teker teker işleriz. Böyle baktığımızda Galatasaray'da Bigarelli'nin oyuna enerjisini vermesi aslında rahatsız edici bir şekilde çizginin kenarında devamlı içeriye giren çıkan, neredeyse yani hemen sayıdan, sayının arkasından sahanın içerisine dalan, yani bu kadar da izin verilir mi bunlara, ben onu hakikaten anlamıyorum. Bu ilginç gerçekten. Tamam, heyecanlısın ve o e, gençsin, heyecanlısın, anlıyorum. E, ama hani bu kadar içinde olması ilginç. Bir yandan da takıma çok büyük enerji verdi. O enerjiyle birlikte takım takım da birlikte oldu. Hatta öyle pozisyonlar oldu ki hatalar olduğunda neredeyse manşeti o alacak falan. Bugünkü maçta da aynı şekilde. Bigarelli'nin de enerjisi pozitifti aslında ve bu anlamda Galatasaray şanslıydı. Dörtlü finalin içerisinde, ilk dördün içerisinde kalması Galatasaray için bir başarıdır. Şimdi şöyle bir bakalım. Finalde hemen şey var. Onu da söylemeden edemeyeceğim. İşte Kanal Kalandatse'den bahsettik. Yani dört numaradan bir sıkıntı yaşıyorsun zaman zaman ve onu dinlendirebilirsin. Bir şey daha söyleyeyim. Dinlendirebilmek için de Kalandatse'yi kullanabilirdin. Yani bu kız niye bir sezon boyunca verimli bir şekilde kullanılamadı? Aslında kullanılabilecek bir voleybolcu. Ben bunu bir türlü anlamış değilim. Sonra bunun dışında da bazı Galatasaray'da e, konular var. Çünkü altı kişi yedi kişiyle oynanıyor. Zaman zaman oyuncu değişiklikleri oluyor ama yedeklerde de öyle hani elle tutulabilecek fazla bir adamı da yok Galatasaray. Ama uyumlu bir takım. Ve bu uyumu da ve bu enerjiyi de sağlayanların başında gerçekten e, pasör Bongres geliyor. Onun oynatma şekli, takımı oynatma şekli ligdeki neredeyse bütün blokörlerden spor, şey, voleybolcularını kaçırabildi.
O yüzden bence bir numaralı, yani bu, bu ligin bir numaralı adamı. Bunun dışında birkaç tane daha notum vardı burada benim. Fenerbahçe ile Vakıfbank arasındaki finale gelelim. Bence Fenerbahçe Avrupa Kupası'nda elendikten sonra o salonda Vargas'ın duruşu, Fedorovtseva'nın hakikaten böyle yıkılmış bir duruşu, bu takımda bir travma yaşattığı belliydi. Ve bu travmayı bence Galatasaray maçının, Galatasaray maçlarının son finalindeki beşinci sette ki onda çok rahat aldılar. Bence orada açtılar. Bunu gördük. Yani bu takım kenetlenince, bir araya gelince çok başarılı olabiliyor. Zaten elindeki oyuncular malum, çok yüksek voleybolcular. Ama şimdi karşısında Vakıfbank var. Vakıfbank'ta da pasör Cansu'nun takımı coşturması, pasör Cansu'nun takıma pozitif, yüksek enerji vermesi, onların psikolojik anlarda da onlara enerjiyi aktarması e, hakikaten çok önemli. Böyle baktığımızda bence maç ortada, iki takımda da yüksek topa vuran voleybolcular var. Van Rijk çok önemli. Hakikaten pasör çaprazı olarak çok büyük başarılara, çok güzel e, file üstünden çok güzel vuruşlar e, yapabiliyor. Özellikle servisleri de çok enteresan. Aynı servisleri Galatasaray'ın e, Fedorovtseva'yı yakaladığı gibi yakalarsa her şey farklı olabilir. Ama daha farklı bir şey var. Fenerbahçe'nin en önemli eksikliği orta oyuncuları. E, Aslı'yı birazcık daha kenara koyuyorum. Aslı biraz daha mücadelesi yüksek, e, akıllı oynuyor, blokları kovalayabiliyor ama e, Aslı'nın dışında Eda'da e, ciddi bir e, düşüş var. E, biraz da tabii kenarda kaldı. Bu kolay değil. E, o kadar zamanda e, bu psikolojiyi atlatmak. E, orada Vakıfbank ortadan birçok pozisyonda üstünlük sağlayabilir. Zehra'nın iyi bir gününde Vakıfbank ortadan çok daha şanslı olacaktır. Yuan da var aynı şekilde. Hatta Deniz'i de şimdi zaman zaman kullanıyor Guidetti. Dolayısıyla ben bu maçın aslında çok keyifli ve zevkli geçeceğine inanıyorum. Fenerbahçe'de Vargas'ın bu yüksek bloklar karşısında zorlanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de eğer pasör Dırça Vargas'ı farklı alanlarda, özellikle pipe ataklarda kullanmazsa ciddi problemler yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü elini kolunu kaldırdığı zaman filenin üstünde çok rahatlıkla pozisyonu, blok pozisyonu alabilen bir takımdan bahsediyoruz. Ee, Sıla'nın da e, Cansu'ya yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bazı maçlarda sakinlik önemli. Final maçında da evet sakin birine de zaman zaman ihtiyaç var. E, zaman zaman Cansu'yu dinlendirmek e, ihtiyacı duyabilir. Arayla da aynı şekilde e, Dırça konusunda öyle ama aynı performansı verme şansı birazcık e, zayıf. Fenerbahçe gibi bir takımın içerisinde evet Oro, yani şimdi şu anda Oro'yu konuşmak belki yersiz çünkü E, önümüzdeki senenin konusu ama böyle bir pasöre çok daha önce kavuşması gerekiyordu Fenerbahçe'nin. Bence maç ortada, çok keyifli bir maç olacak. Ee, inşallah umarım bir final maçından sonra arkadaşlarımızla beraber burada sizlerle beraber oluruz diyerek görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.